Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Growtopia tanıtacağım size. Bu arada benim bilgisayarda oynadığıma bakma, bakmayın. Çünkü bu Android telefonlarda ve Android Android telefonlarda, Android tabletlerde, iOS, iOS telefonlarda ve tab tabletlerde de ücretsiz olarak, bilgisayarlarda da ücretsiz. Ben size bunu tanıtmak istedim. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ama durun. Bu bir aksaklık oldu şu anda da. E, düğmeleri kontrol ediyordum. Bir video daha çekmiştim. Onu da yanlışlıkla sildim. O yüzden ikinci videoyu çekiyorum. Evet arkadaşlar, bir durdurup geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Şey e, neydi? İçeriden bazı kişi, kişiler vardı. On, onlar da işte bir şey yaptık, bir şey yaptık, bir şey yaptık. Ama şey yapacağım. Arkadaşlar bu arada benim adım Samet değil. Sadece bir videoda görmüştüm. Sonra adamdan bir V L çaldım hesabına girerek. Arkadaşlar bu arada ben iyi, evet. Ben neden dedim bilmiyorum. Şimdi hadi başlayalım. Oyunu açtığınızda ilk önce böyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Sonra burada options gibi şeyler var. Bence ilk önce options'a tıklayın. Full screen mode. Ben full screen modu kullanmıyorum çünkü zaten oyun modundayım şu anda. Şuradan ten renklerini seçiyorsunuz. Benim şu anda en açık ten rengim. Sonra burada play online yazıyorsunuz. Bu internetli bir oyun bu arada. Burada şey de yazabilirsiniz. Ben şimdi kendime bir adıyorum. İşte böyle yazıp diyelim, bu adınız olarak çıkar ya da burada hesap açıp orada oynayabilirsiniz. Ben hesap açıp oynamayı tercih ediyorum. Çünkü böyle oynarsanız eşyalarınız kesinlikle ve kesinlikle gidiyor. Sonra işte burada kendinize şifre falan yapıyorsunuz. Adınızı koyuyorsunuz. Sonra buradan connect'e basıyorsunuz. Böyle bir ekran çıkıyor. Burada bir Aa, aa. İki dakika olmuş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ha, evet arkadaşlar, böyle bir yerle karşılaşacaksınız. Sonra burada en alta inin, şuradaki oka tıklayın. Sonra burada herhangi bir world'e girebilirsiniz. Yani Türkçesi olarak dünya. Şimdi benim dünyamın adı. Ay. Hmm. Arkadaşlar bu arada şöyle bir ad koyamazsınız. Efe, Efe yazdım. bir, iki, üç. Yani bu şekilde ad koyamıyorsunuz. Çünkü oyun kabul etmiyor. Ama şu şekilde ad koyabilirsiniz. Efe bir, iki, üç. Yani bu şekilde koyabilirsiniz. Benim dünyamda da Black Magic.
Evet arkadaşlar, böyle. Şurada envanteriniz var. Böyle sonra şurada da şeyleriniz var. Arkadaşlık arkadaşlarınıza şu benim şu anlık normalde on üç tane on üç tane arkadaşım vardı, şu anda onlar yok, oyunda değiller. Burada da işte item pack'ler falan var. Fire truck yeni gelmiş şeyler de var. İşte sonra envanterinizden, envanter dediğim yani şu kısımdan bazı üstler giyiyorsunuz. Benim şu anda üstüm bu. Ve arkamdaki şey kan, yani kanat o. Diamond Wings. O beni normalde onu çıkartırsam şöyle zıplayamam iki kere double jump yani. Şu çıkar, çıkartıyorum şimdi. Bakın. Şimdi evet arkadaşlar dur. Evet merhaba arkadaşlar, yeniden geldim. Şey, gözlüğümü takmayı unutmuşum. O yüzden kapımı çaldılar, gözlüğümü verdi. Ortalıkta durmasın diye. İşte böyle yapılar yapabiliyorsunuz. Sonra işte arkadaşlarınıza falan gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar. Benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özel-, ve özellikle kanalıma abone, abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay.